Merhaba arkadaşlar, bugün Lenin ve Narodnikler hakkında konuşacağız. Lenin Halkın Dostları diye bir kitap yazdı ve bu kitapta Narodniklere gerçekten büyük eleştirilerde bulundu ve onların artık halkın dostları olmadığını iddia etti ve bu iddiasını da temellendirdi. Buna göre Narodnikler 1890 yıllarında artık devrimci mücadeleden vazgeçmiştiler ve giderek daha fazla liberal haline gelmişlerdi. Bunlar Çarlık hükümetiyle gerçekten bir uzlaşma arayışındaydılar ve köylü komünleri adı altında kulak denen küçük burjuva köylülüğünü övüyor ve bu köylülüğün biriktirdiği sermayenin nasıl yoksul köylülüğe ve proleter dediğimiz köylülüğe karşı bir sömürüyü getirdiğini görmezden geliyorlardı. Lenin bunları çok açık bir şekilde teşhir etti ve Narodniklerin asılsız iddialarını gerçekten çürüttü. Bunlar anarşist oldukları için aslında aynı zamanda küçük burjuvaydılar. Yani küçük burjuva ya da asilzade olan, mülkünü kaybetmiş olan asillerin çocukları oldukları için böylesine radikal bir eylem metoduna girişiyorlardı. Halktan biraz daha eğitimliydiler. Yani belli bir fikri altyapıları, felsefi altyapıları olmasına rağmen aslında modern Marksizmin kaidelerine de bir o kadar yabancıydılar ve içinde bulundukları toplumun ve tarihsel sürecin nereye varacağını tam olarak kestiremiyorlardı ve olağanüstü yanlışlar içerisindeydiler. Lenin bu yanlışların hepsini tek tek ortadan kaldırdı. Yani onlar buna inansalar da inanmasalar da Marksistlerin kendi istekleriyle değil aslında tarihsel gelişmenin getirdiği koşullara karşı bir refleksle, yani ona uyum sağlayarak ve onun içerisinden devrimci bir çözüm üretmekle bir sonuca varılabileceğini savunduğunu ortaya koydu Lenin. Halkın Dostları kitabında Lenin aslında Marksistlerin birleşmesi gerektiğini ve bu birleşmenin ilkelerini ortaya koyuyordu. İşçi ve köylülerin müşterek bir ittifak haline getirilmesini savunuyordu. Ve Rus Çarlığına karşı ve burjuvaziye karşı bu iki sınıfın ve Marksistlerin mücadele etmeleri gerektiğini savunuyordu. Çarlığın devrilmesi gerektiğini, devrildikten sonra bu devrimci hükümetin dünyanın başka yerlerindeki işçi hükümetlerine ya da işçi hareketleriyle birlikte, yani proletarya hareketleriyle birlikte hareket etmesi gerektiğini, buradaki kurulacak olan sosyalist devletin dünya proletaryasının bir merkezi haline gelmesini, buradan devrim ihraç edilmesi gerektiğini dışarıya savunuyordu. Narodnikler yenildikçe ve Rusya'daki Marksist akım genişledikçe, büyüdükçe içerisine farklı farklı insanlar da bunun nüfuz etmeye başlıyordu. Örneğin birçok burjuva aydın artık kendisine Marksist diyordu. Fakat bu insanlar Marksizmin temel ilkelerine, yani sınıf mücadelesi gerçeğine karşı kör kalıyorlardı. Ve bunu inkar eden bir tür eğilimler içerisine giriyorlardı. Lenin bunlarla da oldukça fazla mücadele etti. Fakat bunların Narodniklere karşı giriştiği mücadelede de geçici bir ittifak halinde bunlarla birlikte hareket etmeyi ortaya koydu. Yani aslında şöyle bir baktığımız zaman Leninizmin temelinde böyle geçici ittifaklar mümkün görünüyor ve bunların Narodnizme karşı ortaya koyduğu bu haklı tutumlarının aynı zamanda başka türden bir yanlışın devamı olduğu da gözden hiçbir zaman kaçmamıştır. Yani bunlar aslında proletaryayı burjuvazinin emrine sokmak istiyorlardı. Yani Marksizmin doğru ortaya koyduğu birçok gerçeğin farkına vardıkları halde sınıf mücadelesi içerisine girmekte birazcık daha zorluk yaşayan tiplerdi bunlar. Zaten mesela Peter Struve diye bir adam bunların başını çekiyor. Lenin'in bununla polemikleri var zaten. Birçok legal Marksist daha sonradan beyaz muhafızlara katılmış da bir durumdadır. Yani o gün Marksist demeleri kendilerine iş kırılma noktasına geldiğinde pek de bir şey ifade etmemiştir. Doğrudan karşı devrimin safında yer almışlardır. Zaman ilerledikçe Rusya'da Marksist partiler kurulmaya başladı. Özellikle Rusya'nın batı kesimlerinde, Polonya'da, Litvanya'da, Letonya'da 1890'ların başında böyle partiler kurulmaya başlanmıştı. Ama Rusya'daki esas RSDİP dediğimiz, yani Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi dediğimiz parti 1898'de kurulabildi. Bund ile birleşerek Minsk şehrinde kuruldu. Yani bugünkü Beyaz Rusya'da. Dediğimiz, bu Bund dediğimiz hareket de Yahudilerin kurduğu bir sosyal demokrat hareketti. Bunlarla da ileride bozuşacaklar. Bunları da işleyeceğiz. Ama parti artık gerçekten kurulmuş durumdaydı ve o Dağılma hali, yani o dağınıklık aslında biraz daha artık toparlanmaya doğru ilerliyor. Ama şöyle bir baktığımızda partinin olağanüstü eksik ve zaafları var. Lenin bu parti kurulduğunda ilk kongresine katılamıyor çünkü Sibirya'da sürgünde. Ve ilk kongreye sadece 9 kişi katılabilmiş. Lenin daha sonradan burada palazlanmaya başlayan ekonomizm sapmasıyla kendi kurduğu gazete üzerinden mücadele etmeye başlayacak. Ve buradaki bu boşluktan yararlanan ekonomizm sapmasına karşı devrimci perspektifi ortaya koyacak. Bunu da işleyeceğiz zaten. Çok uzun seneler boyunca, yani bir 3 sene boyunca bunlarla polemik üstüne polemik yaşıyor. Ve en nihayetinde Marksist hattın nereden geçtiğini Lenin'in teorik ve pratik çabasından gözlemleyebiliyoruz. Yani hiçbir şey kolay olmamıştı. Hiç kimsenin doğrudan gerçekleri savunamadığı bir koşulda Lenin ve arkadaşları olağanüstü bir çaba sarf etmişlerdi. Şöyle bir baktığımız zaman bu kadar umutsuz, karamsar, dağınık ve yanlışların olduğu bir koşulda gerçekten Lenin'in yılmaz bir iradeye sahip olduğunu görüyoruz. Şimdilik bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı da gelecek zaten. Kendinize iyi bakın.